This is the future. Evolution. This is the future.
Bas Altan, adam bizi karısı yapacak.
Hepinize selam dostlar. Sizler atmışlarımız yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi School'a doğru ineceğiz arkadaşlar. Bugün okula atlayacağız. Umarım çok güzel bir el sizlerle beraber olur yani. Çok güzel bir video daha doğrusu. Şu an hala arkadaşlar Winner Pass çekilişim var. PUBG Mobile Lite'da katılmayan arkadaşlar varsa katılabilirler hemen şöyle. Hemen kanalıma abone olarak hem de bana destek sağlayabilirsiniz. Dilerseniz bu videomu da baştan sona izleyerek benim 4000 saat ilerlememe yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Şu andan itibaren bana destek sağlayan ve destek sağlamayan herkese arkadaşlar çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Şöyle hızlı bir şekilde nereye gidiyoruz oğlum biz? School dedik, nereye gittik? Tamam dur, School'a gittik, tamam. Güzel. Gidemedik. Gideriz gideriz. Gideriz. Sıkıntı etmeyin kanka, bende bende bende. Kardeşim bende sıkıntı yok. Atlasın. Hiç sıkıntı yok. Gel gel gel. Tamam süper. La Kar 98'i bıraksaydın. Adam bulmuş. Silah bulmuşlar abi adamlar. Ben bir şey diyeyim mi? Burası çok karıştı.
Tamam. Sakinim. UMP alırım. Kanka çık. Bana bir dürbün lazım. O Scar. Süper oldu. Kardeşim bu adam nerede? Hemen hızlı bir şekilde. Şuraya bir dalacağım. Dalacağım. Süper. Süper. Evet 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 evet. Mükemmeliz. Bu arada efsane aldık arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Bir karşı rakibimiz kaldı. Onu da halledersek. Bizden iyisi yok ya. Tamam, biliyorum çok güzel lootlar var. Bir takım mahvettik ama daha çok insan var kanka. Şarap şişe mi o? İçeri giremeyeceğim ya. Tamam. Biri dışarıdan yaklaşmaya çalışıyor. Onu bir avlayayım ben. Güzel el geçiyor aslında arkadaşlar.
Şöyle güzel yaparsak biz böyle daha da daha mükemmel şeyler olacaktır. Oha, 7 kill mi oldu lan burada? Şaka yapıyorsun ya. Ama daha adam var. Onları bir çıkartmanın vakti geldi. Ya benim anladığım mevzu burada adam yok mu? Gördüm. Tamam kardeşimiz otur. Buraya rush mı var? Güzel. Siz süpersiniz ya. Biz bir salağız. Güzel. Süper süper el süper. Lan, İte baklar ölmedi. Bot mot ama ölmedi. Abi ne oluyor? Neler oluyor ya? Bak gerçekten. Oğlum ne yapıyorsunuz? Niye böyle bitlik yaptınız? Kır şuraya. Hello. Kır şuraya. Lan kır şuraya. Lan bir çık oğlum şuradan. Toros.
Aga be, bu kadar güvenmemeliydim kendime be. <laughs> Bu kadar da yapamam zaten, imkansız. Ya ya. Ama güzel maçtı. Gerçekten bu YouTube'a gider. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Az daha geliştirsek gerçekten çok güzel yerlere varabileceğimiz gerçekten <laughs> oğlum konuşamadım. Hani gerçekten çok güzel yerlere varacağız ama az daha vakit lazım. O zaman kendinize çok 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 iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.